Merhabalar, Doktor Erkan Gürgen, omurga cerrahisiyle uğraşıyoruz. Liseli yıllarda karar vermiştim ben e, tıp fakültesine gitmeye. Tabii tıp fakültesine böyle hemen gidilmiyor. Nasıl gidiyorsunuz tıp fakültesine? Sınava giriyorsunuz. Çok çalıştım. Tıp fakültesini kazandım, Cerrahpaşa Tıp Fakültesini. Eğitim süreci uzun bir süreç. altı sene. altı senede bitirdik ve bana göre başarılı bir şekilde iyi bir hekim olarak, pratisyen hekim olarak mezun olduk. Bingöl'de mecbur hizmet yaptık. Bu süreçte de bu mecbur hizmet sürecinde tıpta uzmanlık sınavına çalıştım ve yine Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Beyin ve Sinir Cerrahisi bölümüne girdim ve yaklaşık altı senelik bir ihtisas süresi sonrası da beyin cerrahisi uzmanı oldum. Yani altı sene tıp fakültesi, altı sene e, nöroşirurji kliniğinde çalışarak on iki senelik bir eğitim aldık. Onun üzerine e, yaklaşık e, bin dokuz yüz doksan ikide ihtisası başlayıp doksan dokuzda bitirdik. yirmi beşinci senemize giriyoruz artık. yirmi beş senedir de bu omurga cerrahisiyle uğraşıyoruz ve seminerlere gidiyoruz, toplantılara gidiyoruz, yurt içi, yurt dışı ve omurga ile ilgili bilgilerimizi tazelemeye çalışıyoruz. Ve hala bilmediğimiz, öğrenmeye çalıştığımız o kadar çok konu var ki. yirmi beş sene artı on iki sene, otuz beş, otuz, otuz yedi sene olmuş ben e, tıpla tanışalı. Ve bu otuz yedi senede kendi deneyimlerimiz oldu. Şimdi omurgayla uğraşıyoruz. Bu otuz yedi senenin yaklaşık yirmi senesi benim omurgayla uğraşmam. yirmi senedir omurga cerrahisini öğrenmeye, daha iyisini yapmaya, hastalarımıza en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz ve burada cerrahi tedavi, özellikle yaptığımız iş cerrahi tedavi olduğu için de minimal invaziv cerrahi dediğimiz hastalarımıza en az zararı vererek, normal dokulara en az zararı, minimal invaziv dediğimiz en az zararı vererek patolojik dokuyu, burada patolojik doku nedir? Fıtıktır. Bu patolojik kırmızı renkli patolojik dokuyu hastaya en az zarar vererek buradan çıkartmanın tekniklerini öğrenmek. Yıllardır bunun çabasındayım. Eğitimimiz hala devam ediyor. Zor değil. İstedikten sonra oluyor. Liseli yıllarda istedim tıp fakültesini kazanmak. Sonrasında omurga cerrahisine yönelmek, beyin cerrahisi uzmanı olmak. Bunlar hep kafamda tasarladığım şeylerdi. Halen de devam ediyoruz. elli dört elli beş yaşına geldik. Omurgayla uğraşacağız. Allah ömür verirse herhalde emekli olmayız. İşimize gücümüze devam ederiz diye düşünüyoruz. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Elimden geldiğince de bu sağlığınız için katkıda bulunmaya çalışıyorum efendim. Saygılarımla hoşça kalın.